Milli Savunma Bakanlığı, Irak ve Suriye'nin kuzeyindeki terörist hedeflere yönelik kapsamlı bir hava harekatı düzenlendiğini duyurdu. yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirilen operasyonda P K K, K C K ve diğer terörist unsurlara ait toplam otuz iki hedef başarılı bir şekilde imha edildi. Milli Savunma Bakanlığı açıklamasında Birleşmiş Milletler Antlaşması'nın elli birinci maddesi kapsamında meşru müdafaa hakkı çerçevesinde yapılan harekatın sınır güvenliğini sağlamak ve terör saldırılarını engellemek amacıyla icra edildiğini belirtti. Operasyonlarda azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanıldığı vurgulandı. Açıklamada Türk Silahlı Kuvvetleri ülkemizin ve milletimizin güvenliği için terörle mücadeleye kararlılıkla devam edecektir denildi. Ayrıca harekat sırasında sivillere, dost unsurlara ve tarihi kültürel varlıklara zarar verilmemesi için tüm önlemlerin alındığı belirtildi.